Herkese merhaba. Oyun günlüklerinin yeni bir Minecraft neydi bu? Sky Survivor zımbırtısına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bölüm başlıyoruz. Şimdi en son ne yapıyorduk? Sizi bir toplayalım. %100 düşeceğim diye. Şimdi şunu şöyle kapatalım. Şuraya yolumuzu yapalım. Muhtemelen bu sefer şey olacak. Fuck yeah. Şimdi keşke şöyle dümdüz yapsaydık yolu. Her neyse. Bundan alayım. Bunu 2'ye, bunu 1'e. Lava Bucket 3 4, okey. 10 tane deri varmış. Okey. Let's do this. Yok, seni böyle alamayacağız. Geliyorum, bekleyin. Yani içeride 700 tane şey olduğundan dolayı Nordland gündüzye yandım mı? Hemen spamlanıyor piçler. Her neyse arkadaşlar.
Okey. O güzel kılıç altından şeyler. Hadi sömürmeye başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle şeyler var. <clears throat> İsmi nedir? Binalar var. Bina yapı bu aslında. O kadar fazla cevher var, maden gibi düşünün. İçinde de bir sürü yaratık var. Yaratık çıkıyor. Bu en basitleriydi. Bir de bir sürü kaynağımız oluyor böylelikle. Altın kazamayız. Ama kömürleri alırız. Canım benim. Kömürler. Olabildiğince şeyler almak istiyorum çünkü yani hayatta kalmayı geçtim. İsmi nedir? Nasıl söylesem? Yani lazım. Şimdi tamam, bunların altı şeydi. Şey oluyor yani, şöyle anlatayım. Bunun bir altı sonsuzluk. Ama bunları nasıl alacağız? Düşüyor yani. Hiç uğraşmayalım. Şu Emerald alabiliyoruz mu? Ne haltımıza yarayacaksa. Yani. Neyse, şunu alalım. Düştü. Bunu da alalım. Tavandakileri tabii ki de alacağız. Şu iron'ları da aldığımızda buradaki işim tamamlanmış olacak. O diamond'ı almaya geleceğim. En azından shovel movel bir şey yaparız, değil mi? <laughs> Diamond'dan shovel en sevdiğim item. Pekala şimdi.
Fuck you. Öf. Bildiğin toprakları verdi. Bu topraklar işimize yaramayacak mı? Yarayacak. Aa, sandığı da alırım hatta. Bir hatırladığıma göre şu tarafta bir chest vardı. Ben o chest'i çok iyi hatırlıyorum. Burada bir tane daha chest var. Yani %100 eminim. %10 bile değil. Demek ki yanlış hatırlamışım veya kaldırmış. Admin kardeş. Şimdiki amacımız tabii ki de oraya gitmek. Peki oraya nasıl gideceğiz? Soru o. Aslında düşünüyorum da bu toprakları buldum, çok iyi oldu. Doğru gidiyorum değil mi? Sen patlayacaksın şimdi. Siz şöyle bir gidin. Flying Pig mi? Ah, gitsin o da. En önemli işimiz. Abi. Iron'lar gelsin bakalım. Of, salondan ne güzel şeyler çalıyor. Telefon müzikleri. Ben de onlar gelirken ismi nedir? <clears throat> Şuraya yol yapayım. <clears throat> Böyle böyle keşfediyorsunuz yani, anlamışsınızdır olayın ne olduğunu. Keşfediyorsunuz, sonra ne oluyor?
Efendim sonra ne oluyor? Silverfish'ler geliyordu. Bu tuzağı hatırlıyorum. Keşke bir tane şey getirseydim. Vallahi o silverfish'lerin çıkması ve de onları öldürememe şeyi hiç mantıklı bir olay değil. Hem böyle daha güzel. Şimdi fuck yeah. İçeride bakalım spamlamışlar mı? Oo. Pekala şimdi. Sen de gel ve de yani daha önceden oynamanın faydaları ne olduğunu biliyorum. Neyse sıkıntı yok. Go go. Aa, ölmüyormuşuz. Neyse sıkıntı yok. Ha şunu deneyecektim değil mi? Şimdi Nether şeyi GG mi oldu? Hemen bir görüp geleceğim. Beyler Nether şeyi portalı GG olmuş. Böyle bir yere gelmiyordunuz. Yani çok iyi hatırlıyorum. Portal GG. Good game, well plan. O kısım kırılmış. Niye arkada dolduk? Neyse. Zombi sesi miydi? Za ölüyor. Ne oldu lan? Yenin mi?
Çok acıklı öldüm la. Gözümün önünde oha creeper'lar bastı. Şu creeper'ları mı temizlesek? O creeper'ları temizleyelim. Biraz aksiyon yaşamak istiyorum arkadaşlar. İnşallah haritayı sikmezsiniz. Haritayı sikeceksiniz değil mi? 3 2'deki bari şu patlamasın. Burada bir tane daha vardı. İçeriye mi girdin? Oha. Neyse ya, ben gidiyorum arkadaş. Bu arada görmüş olduğunuz gibi o Nether portalı GG olmuş. Oynayanlarınız vardır elbette. Güzel bir map bu çünkü. O Nether portalına gidince şey oluyordu yani. Nasıl anlasam. Farklı bir dünyaya gidiyordunuz. Ben bu sırada bir öleyim. Zalim dünya. Çat. Öldük. Merhaba. Bir an tuhaf oldu. Okey, bugünkü yapacağımız şey. Ha, tamam. Şimdi Lava bucket. Nereye lav atayım? Ham. Burası da love şeyim olsun. Ne nether'mış arkadaş. <clears throat> Şimdi yapacağım az çok tahmin etmişsinizdir. Şimdi yapacağım şey buradan dümdüz aşağı inip <clears throat> dümdüz aşağı ineceğim ve şey yapacağım işte. Burayı kendi evim olarak iş yapacağım. Çünkü yani göreceksiniz, bildiğiniz gel ev yap buraya diye yapmışlar, yemin ediyorum. Çulik. Fuck yeah. Yaptım sonunda ama öldük.
Bunun olacağını tahmin etmemiştim tabi. Şimdi o tarafa gitsin. O tarafa gitmeleri bir şey değiştirmeyecek. Ha. No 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 no. Bu arada yaptığım yer çok kötü bir yer. Şöyle bir şey yapalım. Bu tarafa. Şimdi yaptığım şeyin ne olduğunu ben de anlayamadım. Ne yapıyorum lan ben? Fuck you. No, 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 no. Oh, sakin. Sakin, sakin. Ama neyse. Boş boş işler yapıyoruz yemin ediyorum. Geleceksin mi? Of, bir gel. Şöyle. Bütün hayallerimi şey yaptın yemin ediyorum. Bütün bölümü sikti bu olay. <clears throat> Hadi artık bitsin şu şey. Sonunda bitti. Bu kadar. Sen kal. Neyse şimdi ne yapacağız? İşte burasını ev yapacağım. Merhaba köylü. Enchantlı. Abi trap yazıyor. Sen kal ya. Sen hiç hoşuma gitmedin. Neyse şimdi bu bölümümüzün de sonuna gelelim bence. Sonunda şey bitti. İsmi dur. Şu yapmaya çalıştığım şey. <clears throat> Videonun da artık sonuna gelelim bence. Yani bir zahmet. Okey. Ah. Şimdi bir sonraki bölümde gelmeden önce şurayı birazcık daha sağlamlaştırmak istiyorum. Çünkü her dakika düşerim ben buradan. Yani az düşmedik. O düştü mesela şimdi. İşte olay bu zaten. Yere düşmek.
Bir sonraki bölümde gene hammal işi dediğimiz işler var. Pekala, bir sonraki Oyun Günlükleri TR bölümünde neler olacak? Çok yaşandı. Öyle bir hapşurdu ki. Neyse. Bir sonraki Oyun Günlükleri TR ismi neydi? Neydi lan bunun ismi hakikaten? İlk başta bir çılgınlık yapacağım. Action yapacağım. Ay yani oh. Hayır, bir saniye. Yapmaya çalıştığım şeyi yapamadım. Bakalım yetişebilecek miyim? Muhtemelen yetişirim. Yes! Yetiştim. Aynen, tabii ki yetiştim. Because I am MLG. Her neyse, bir sonraki Oyun Günlükleri TR videosunda ne olacak? Bu hala açıklamadım. Ah, okey. Bir sonraki videoda buradaki şu chest'i, bu chest'in içi boşmuş. Şu chest'i hatta şimdi bile yok. Şimdi yapmayacağım. İşte bir sonraki videoda onu, şu fırını, şu crafting table'ı, şunu, o ana evime götüreceğim. Ondan sonra şey yapacağım. İsmi nedir? Ondan sonra işte maceralara atılacağız. Öyle anlatayım. Bir 3 bölüm, 4 bölüm muhtemelen şimdi çekmem. Neyse, bundan sonraki bölümlerde acı biber şeyi yapmayı planlıyorum. Nasıl olacak? Şöyle açıklayayım. Görmüş olduğunuz gibi her dakika ölüyorum. Her dakika. Mesela yanlışlıkla şimdi ölüyorum. Her öldüğümde bir acı biber yiyeceğim. O kadar fazla acı biber yemem gerekir ki. Yani ben bile hesaplayamıyorum ne kadar acı biber yemem gerektiğini. Neyse, bir aksiyon daha yaşayalım. Action daha yaşayalım. Yetiştim. Yes. Ama bu sefer yetişmeyeceğim. Her neyse. Bu şey videosunda sonuna geldik. Sabah olsun öyle bırakalım, değil mi? Aynen. Bundan sonraki videolarda acı biber yiyeceğim her öldüğümde. Bu bölümün sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.